Şimdi bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Mahalle ruhu nedir? Yani burada felsefe yapmak istemiyorum da sizce bir mahalleyi mahalle yapan o ruh nedir? Ne düşünüyorsunuz? Onu öğrenmek istiyorum.
Yani bu açıdan hiç düşünmemiştim. Dostluk, arkadaşlık bence buna benzer şeyler.
Bakın beni sakın yanlış anlamayın. Bu söyledikleriniz sitelerde de var. Benim ortaokul arkadaşım sahildeki hastanenin başhekimi olur. Şimdi sitede oturuyor. Onun da orada arkadaşları, dostları var. Hepsi de çok iyi insanlar. Ama diyor ki hala burada ruh yok diyor. Yani yalnız size değil hepinize soruyorum. Mahalleyle sitelerin arasındaki fark nedir arkadaşlar?
Yani Münir Baba mesela güvenlik var. 40 kere girsen 41. de hala kimlik soruyorlar. Vallahi illallah ediyor insan.
Evet, böyle büyük büyük duvarları var. Tıpkı cezaevi gibi.
Misafirinin eve gelmek için kapıdan icazet alması gerekiyor. Ben burada kapının arkasından sesleniyorum. Kim o diyorum. O da kim olduğunu söylüyor. Bu kadar. Yani ben polisim, benim bile emniyetim bu kadar.
Arkaya bakarak uçurtma uçuramazsın mesela. Gidersin bir duvara toslarsın.
O tosladığın duvara yazı yazamazsın. Yani yönetim kızar. <laughs>
Zillere basıp kaçamazsın.
Yani kaçarsın da kamera var oğlum, yakalanırsın.
Bu söylediklerinizin hepsi doğru ama bence mahalleyle sitenin arasındaki en büyük fark keyiftir arkadaşlar. Evet. Şimdi benim burada evimin damı aktığı zaman çıkıp ben kendim aktarırım. Bunu sitelerdeki apartmanda kim yapar bilmiyorum. Kendi bahçeme istediğim çiçeği dikerim. Mesela ben her bahar kendi lalelerimi oturur seyrederim. Başka çiçek dikmem çünkü keyif benim keyfim. Kendim sularım, kendim ilgilenirim, kendim yetiştiririm. Kahvehanemi her sabah kendim açar, kendim kapatırım. Ama alışveriş merkezinde öyle değil. Bir görevli gelir, evet vakit doldu kapat der. Sabahleyin erkenden açmak istesem açamam. Erken kapatayım desem kapatamam. Ya bugün keyfim yok, yarın açmayacağım desem onu da yapamam. Ama kendi mahallemde istediğim saatte kaşınır, istediğim saatte taşınırım. Yani beyefendi sizin bu projeleriniz çok güzel, yapacağınız site de çok güzel olacaktır ama inanın bana biz orada yaşayamayız.